Güneşli bir Kopenhag sabahından herkese merhaba. Bugün hava bayağı güzel gözüküyor. Soğuk olsa da kuzeylilerin bu güneş varsa her şekilde dışarı çıkmalarını anlayabiliyorum şu an. İkinci günden merhaba. Biraz otelin lobisine bakalım. Gerçekten çok güzel bir otel. Şurada bir kafe bar gibi bir şey var. Lobi barı. Arkasında da şöyle bir alanda kahvelerinizi içip yemeklerinizi yiyebiliyorsunuz. Şimdi Emre beni bekliyor. Kahve bekliyor daha doğrusu. Daha sonrasında çıkıp bir yerde kruvasan yiyeceğiz. Temiz mekan. Bayağı da çok güzeldi. En güzel ettiğim kahvaltı buradaydı. Evet. Neydi? Oma'nın, ay Oma diyorum ya, Kobe'nin bir yapısına geldik. Şöyle bir restoran yapısı. Dışarıda birkaç şey daha var. Peyzajı da tamamen bununla uyumlu. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Çok güzel yerler. Şöyle. Şurada bir tane daha küçük bir yapısı var. Aynı zamanda. Bayağı etrafında dolaştık, güzeldi. Çok da tatlı bir yer. Güneşli havalarda mükemmel olacağını düşünüyorum. Yani buradaki yan yana olan yaklaşık 3 tane yapıyı Kobe Architecture yapmış. Bunlardan biri de bu. Opera binası ve yanındaki kafesi. Az önce şurada gördüğünüz yapı. Bizim kaldığımız otel şurası. Onun yanında yine bir apartman kompleksi var. Onu da Kobe tasarlamış ve hayata geçirmiş. Şurada arkada opera binasını görüyorsunuz. Az önce bizim gezdiğimiz yer tamamen şeydi.
Onun başka bir yeri. Ay, şurada çok tatlı bir ev var. Şu evde yaşamak isterdim. Çok da güzel olmuş. Bunu kimin tasarladığını bilmiyorum. Ama bayağı güzel. Şurada bizim otelimiz var. Şurada aşkım Emre. Yani bayağı güzel yerler. Biraz çatısını, belki çatı malzemesi aynıdır. Budapeşte'de de gezdiğim bir müzik müzesi falan diyorlardı ama hani müzik yapılan bir yer, müzik hall gibi düşünebilirsiniz. Aynı oradaki yapıya benzettim. Çatısı çok benziyor. Oranın biraz daha genişti. Bir bakacağım bakalım kim yapmış orayı da. Yani benzerlik olarak aşırı benziyorlardı. Bakın ama çok güzel gözüküyor. Az önce gördüğümüz evin arkasındayız şu an.
Sağa doğru attı. Şu an ortada değil. Evet. Çöp arkası. Değil. Yamuk oldu o yapmak için neyse.
Bugün herhalde en soğuk günü. İlk videoyu açtım demiştim ki ya çok da soğuk değilmiş gibi falan demiştim ya. Vazgeçtim. Bugün gerçekten en soğuk günü. Hava karanlık. Gözlüklerimi takıyorum. Birazcık güneş hissiyatı uyandırmak için. Emre dondu. Ben de dondum sayılır ama eldivenlerim var. Güzel bir yer. Amalienborg Sarayı. Şöyle şunları da göstereyim. Ha, birazcık şöyle döndürebilirim sizi. Şöyle bir saray. Amalienborg değil miydi ya?
Amalienborg.
Amalienborg.
Amalienborg. Ya bilmiyorum.
Evet. King's Garden'a geldik. Şöyle. Hava aşırı soğuk. Ama dayanabiliriz, merak etmeyin. Şurada hendekleri olan bir yer var. Güzel bir gün oluyor. Birazdan müzeye gireceğiz. Biraz da müzenin içinde şey yaparız. Orada ısınırız. Birkaç saat sonra oradan çıkıp diğer yerlere bakmaya gideceğiz gibi duruyor. Şu an kahve bana çok iyi geldi. O yüzden kahve şeyini sevdim. Ha, belki şurada tutsam Emre. Şöyle sizi koysam bir yere. Güzel olabilir miydi?
Nasıl eğdireceksin onu?
Olamıyor. Sanırım bu müzenin en beğendiğim kısmı. Şöyle bir kafesi var. Burada oturması huzurlu.
Resim heykel müzesi gibi bir yere gelmişiz. Resimlere baktık, heykellere baktık. Daha çok resimlere baktık. Şimdi oturuyoruz ama ben aşırı acıktım. Yemek yemeye gideceğiz. Görüşmek üzere. Yemek yerken. Burası güzeldi. Başka hangi müzeye gidecektik? Şöyle bir poster aldım. Işık tersten geliyor. Ters ışıkta kalmışız. Bugün burada bir etkinlik var herhalde. Bayağı bir masalar kurulmuş. Arkada gördüğünüz. Herkes etkinlik için buraya gelecek gibi gözüküyor. Şurada masaları görebilirsiniz. Güzel. Böyle bir etkinlik galiba. Şampanyalar, mampanyalar. Meraklı. Merak ettim. Artık bu müzeden çıkma ve çok merak ettiğim Gasoline Grill'i yeme vakti geldi. Gideceğiz. Onu yiyeceğiz, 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 yiyeceğiz. Odadan çıkma vakti. Fit check. Fit check. Bugün leopar kızıyım.
Weekend hvad? Det var det med sommerhuset, men det var det
Biz birazdan buradan kalkıp bir kiliseye gideceğiz. Ama onun öncesinde yemek yedik ve benim yemeğim muazzamdı. Hepsini bitirdim. Emre biraz yanlış tercih yapmış. Üzgünüm.
Man kan sådan gøre det hjemme fra ens familie så, eller fra Frankrig, eller hvad man vil. Altså, ja. Det er ret fedt. Ja. Det er virkelig dejligt. Det er klart noget af det bedste ved det job. Ja. Altså.
Det er jo så fedt.
Ja.
Ej, det gad jeg også godt. Det er bare en god bund for en arbejdsdag.
Çok güzel bir yemek yedik. Bu yemeğin ardından bir kilise gezisi bize yakışır.
Bak böyle
Ha? Şöyle bir yer varmış, Emre onu gösteriyor.
bir şey yer var demedim. Eve güzel yakışır manasında böyle bir şey dedim işte.
Ha, bizim evimizde bu kadar yüksek tavan var mı?
Hayır, bu kadar yüksek olmasına gerek yok.
Yuh ya.
Böyle bir şey basit.
Bu kadar yüksek olmasına gerek olmadan.
Ya kapat.
Hı. Bak şu kadar yüksek olmasına gerek olmadan şunlardan alacakmışız evimize. Evet, çok mantıklı. Ay.
Allah'ın yargılayıcısı. Senin seçtiklerini de gördük. Güzel kaldı.
Çok da güzel şeyler seçtim. Ve aynı zamanda içi de şöyle. Özel bir Danimarka yemeğini yedik beraber.
Hepsini denedik herhalde.
İzleyeceksiniz beyefendi. Şimdi şuraya gireceğiz. Çok güzel bir yer. Buranın meşhur cam seramik bir şeycisi ya. Şöyle.
Cam seramik.
Şöyle tatlı şeyler satılıyor içeride.
Al. Cam ve şey.
Kendileri yapıyorlarmış.
Killer.
Bakalım eve böyle uyduruk bir şey bulabilecek miyiz? Tatlı. Moskot mağazasına giriyoruz. İndirim olacağını zannediyor bir arkadaş ama olmayacağını biliyoruz. Heyecanlı. Heyecanlı mısın aşkım?
Süper.
Ha?
Dayanamıyorum heyecanımdan.
Bir tane kral atıyla yukarı kadar çıkabilmek için burayı böyle yaptırmış. Şimdi bir gözlem kulesine geldik. Ve buradan tüm Kopenhag'a bakıyoruz. Şöyle bir yer.
Otelimizden bize bir hediye vermişlerdi. Kaldığımız otelin daha merkezi olan şubesinde bir kahve içebiliyorduk. Onun için o otele geldik ve kahve içiyoruz. Kahve, yani kek ve kahve yapabilirsiniz demişlerdi. O yüzden o fişimizi kullanarak burada bir kahve içiyoruz. Ama gerçekten çok güzel bir otel. Bizim otelimiz gibi şöyle biraz daha farklı bir konsepti var diyebiliriz. Böyle bir kafeleri var. İçeride restoranları var. Ben Americano içiyorum. Bir tatlı yedim. O tatlıları sizin için çektim. Gayet güzeldi bence. Şöyle mum ışığında güzel bir akşam oluyor. Buradan sonra da balık, daha çok balık değil de deniz mahsulleri yemeye gideceğiz. Güzel, relax bir gün oldu. Tatlı. Son günümüz, biraz üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok. Başka seyahatlere. Bardaklar bile çok tatlı.
Sen onu çek istiyorsan videoyu. Çekeyim mi? Koyayım mı? Herb'ler yani bitkiler üzerine var dedi.
5 dakika sonra uçağa bineceğiz ve gideceğiz. Çok az vaktimiz kaldı. Saat 4 gibi Türkiye'de olacağız ve bu seyahatin de sonuna geldik. Güzel bir videolar çekmişimdir umarım. Hepsine bakacağım. Bakalım nasıl olacak.